Selam. Kolumu kırdım. Acemice bir hataydı. Çıkmamam gereken bir yere çıktım evde. Tabii bu ağırlığı taşıyamadı. T V ünitesine çıkmıştım. Hem ünitemden oldum hem kolumdan oldum. Yere kapaklandım, üstüne düştüm kolumun. Ve kolum kırıldı. Kırılmasından ziyade bir de çıktı. Hastanede kırığı yerine taktılar ama bayağı acıttılar. Canım çok yandı. Ondan sonra şimdi akıbeti belli değil. Rapor aldım. Rapor verdiler daha doğrusu. İş görmez haldeyim. Bu sihirli ellerle. Bak nasıl şişmiş ya. İş gördüğüm için. Ellerim şişti çünkü alçıyı yapanlar eline sağlık. Kırığı, şey, çıkığı yerine taktıktan sonra elimi çok sıkı yapmışlar. Sağ olsunlar, çok ilgilendiler ama bu sefer de elim şişmeye başladı. Bence üç gün oldu artık. Bu ödem değildir. Fazla sıktıkları için olduğunu düşünüyorum. O yüzden hastaneye gideceğim şimdi. Alçıyı kırdırıp yenisini yaptırmaya çalışacağım. Bu sırada da video çekeyim dedim. Boş adam ne yapar? Sağa mı dönüyorduk, sola mı dönüyorduk burada? Sola döneceğiz sanırım. Konya'dayım. Canım memleketimdeyim. Çok seviyorum memleketimi. Çok fazla, hatta hiç iyi bir ünü yok ülke çapında. Sosyal medyanın da etkisiyle ama çok yaşanabilir güzel bir şehir olduğunu düşünüyorum. Konya'nın her fırsatta gelmeye çalışıyorum. Ee, üniversite çağında bir çıktık, bir daha giremedik. İşte üniversiteydi, ardından işti. Konya'dan uzağız. Fakat böyle geldiğimde hele kafam boşsa şimdiki gibi. Evet canım yanıyor, evet kolum ağrıyor. Evet birçok işim kaldı. Hiç zamansız bir andaydı ki hafta sonu hem Bursa'da hem Eskişehir'de çok önemli maçlar vardı. Onlara gitmeyi planlıyordum. Sağlık olsun. Gerçekten sağlık çok önemli. Kolumu Allah'tan ameliyata almadan kurtardık. Ee, şimdilik istirahatteyim. Birkaç gün Konya'dayım. Konya'nın tadını çıkarıyorum. Seviyorum. Sevdiğim yer olunca tabii ki de tadını çıkarıyorum. Şimdi hastaneye gidiyorum. Size de caddeleri göstereyim. Dur şurayı döneyim. Konya'da trafik anlayışı Ankara'ya göre epey farklı. O yüzden zorlanıyorum. Tek kol araba sürerken de bir yandan trafiğe bakıyorum. Kamerayı çevireyim. Siz de görün. Ee, iki ayrı farklı eyalet gibi Konya ile Ankara trafik konusunda. Ankara'da olabildiğince serbest birçok şey. Yani kırmızıda geçebilirsiniz, hız sınırını aşabilirsiniz, e, emniyet şeridini kullanabilirsiniz, yayalara yol vermeyebilirsiniz. Bunların hepsi Konya'da çok ağır cezalandırılıyor. Mesela şu yolda, e, şimdi sağdan gideyim de tabelayı görün.
Buradaki tabelada altmış yazıyor ya hız sınırı. Hakikaten altmış yani. Toleransla birlikte altmış altı, yüzde on toleransla birlikte. altmış altıyı geçtiğiniz an ceza yersiniz. Her yerde kamera var Konya'da. Eğer kamera yoksa fahri trafik müfettişleri var. Şu an e, cama taktım ben kamerayı bir vantuz yardımıyla. Öyle bir aparatı varmış. Yani bunu görseler kamera ona bile bir şey yazabilirler. Ankara ile Konya'yı trafik anlamında bilmiyorum ama yollara anlamında ayıran en büyük özellik, dikkat edin. Ee, çok fazla çukurdan geçmiyorum. Yollar düz, yollar yapılı. Yollar çok fazla hasara uğramıyor. Ankara'da maalesef coğrafi konumdan mıdır? Yoksa e, oradaki yapılan işe verilen önemden midir bilmiyorum. E, bulvarlar hariç bütün ana yollar da dahil olmak üzere bütün yollar çukur. E, belediye çukuru gibi. Sürekli böyle bir e, çukura girme çıkma durumu var. En azından burada yollar düz. İkinci bir özellik, burada yollar daha temiz. İnan kendi memleketim diye övmüyorum. Konya gerçekten temiz. Bunu insanı temiz tutuyor diye falan bağlayamayız. Bence bunun sebebi burada işçiler, temizlik işçileri çok verimli çalışıyorlar. Yollar hep temiz genelde. Ee, sadece dediğim gibi iki ayrı eyalet gibi buraya geliyorum. Bütün kurallara uymak zorundayım. Ankara'da mesela kırmızıda durmak büyük suç. Şaka yapmıyorum yani. Bilen Ankaralılar bana hemen hak verecektir. Hele sarıdan kırmızıya döndüyse durman direkt küfür sebebi. Küfür yersin. Ama normalde mesela sağ tarafa dönen araç veya işte düz gidecek araç fark etmez. Kırmızıda beklesin. Yanından biri gelip sinirli bir şekilde kırmızıyı geçip gider. Sokak aralarında falan kırmızı ışığa uymak büyük yanlış olarak algılanıyor Ankara'da. Buradan ne yapacaktık? Sola döneceğiz herhalde. Konya'da istiyorsan uyma. Anında ceza gelir arkandan. Böyle değişik, gerçekten iki tarafta da sık sık araba kullanan biri olarak böyle farklı eyaletlermiş gibi geliyor bana. Her anlamda. Tabii burada Ankara şoförü, şimdi şey derler Konyalılar, sıfır altı plaka görünce korkuyoruz, cart curt. Ama sıfır altı plakalar evet e, ne denir, fırsatçıdır. Evet aralardan kaçar, evet çok fazla trafik kuralı ihlal eder ama pratik kullanırlar. Konya'da da şöyle bir sıkıntı var. Tabii genelleme yapıyorum. Her ikisi de genelleme. Şoförlere kal geliyor Konya'da. Sağa döneceklerini bilmezler, sola döneceklerini bilmezler. Sinyal kullanımı yasak zaten şehirde, yasaklanmış. Alınan bir karara göre sanırım. Sinyal kesinlikle vermezler. Konyalılar da böyle bir gereksiz e, yolda şeritten çıkma falan. Mesela ben hayatımda ilk defa, aha burada da var. İnşallah gözüküyordur da sanmam videoda. Şeritlerin arası tırtıklı mesela. Şeritlerin arasından çıkmayın diye o yol tırtıkları var. O kadar şerit ihlali var ki Konya'da. Şeriti ortalayarak gidenler falan var. Ankara'da birçok kurala uyulmaz. Konya'da da bu tarz şeylere önem verilmiyor. İki tarafa da geldiğimde farklı. Bak mesela sağımdan araba girmeye çalışıyor şu an. Sağımda ne kadar boşluk var. Arkadan sağıma girmeye çalıştı.
Böyle farklılıklar var. Hakikaten oradan buraya gelince buranın kurallarına uymak zorundayım. Ceza yiyorum çünkü. Mesela yetmiş sekiz hızla gittiğim için Konya'da ceza yemiştim. Hız sınırı yetmişmiş o bölgede. Ben yetmiş sekizle geçmişim. Yani yüzde on toleransın bir fazlasını geçtiğim için ceza yemiştim. O yüzden burada dikkat ediyorum. Onun dışında son zamanlarda çok fazla bahsediyordum. Ya işte bizim memlekette Konya'da yaşam daha ucuz değil mi aslında falan diye. Tabii Konya'da yaşayanlar bunu aksini söylüyorlar. Evet, ev kiraları falan yakın birbirine iki şehrin. Fakat genel manada bence Konya ucuz. Burada yemek bir kere çok ucuz. Çok garibime gidiyor. Konya'ya gelince hırslanıyorum. Diyorum ki şunu da yiyeceğim, bunu da yiyeceğim, şuraya da gideceğim, buraya da gideceğim. Hiçbirini yapmadan geri dönüyorum. Ya da diyorum ki bir sürü arkadaşım var. Hepsine de söz veriyorum. Geldiğimde görüşelim, geldiğimde görüşelim. Ya birkaç günlüğüne geliyorum ya böyle sakat geliyorum. Görüşemiyoruz. Kendime gelirsem yarın inşallah birileriyle görüşmek istiyorum. Mesela kırmızı yandı. Sarıdan kırmızıya döndü. Ankara'da olsam geçerdim. Çünkü geçmek normal orada. Tolerans, yani ışığın toleransı da yüksek. Böyle üç saniye falan karşı taraf yanmıyor. Burada geçemiyorum. Anında, yani kamera yoksa bile bakayım bir varmış, gördün mü? Şu an çeviremiyorum kamerayı. Sol tarafta Mobese var. Konya'nın her köşesinde Mobese var ve her yerden ceza yemeniz muhtemel. Hatta bir ara istatistik olarak Fahri trafik müfettişlerinden fazla ceza yazdığı şehirdi Konya. Son durumu bilmiyorum. Evet, döndük geldik. Hastaneler çok dolu. Bu üzücü bir şey ya. Evet, her yerde hastane var, yenisi açılıyor falan ama otopark ağzına kadar dolu, tıklım tıklım. Hani biraz iyi düşünüp bunu istihdama yoruyorsun. Ne kadar çok hastane çalışanı var falan filan. Bu öyle bir şey değil ya. Çok fazla hasta var. Ülkede hastalık hastası insan da çok fazla var. Böyle hastaneler ağzına kadar dolu. Üzücü ya. Ben çok üzülüyorum bu duruma. Hastanelerin dolu olmasına çok üzülüyorum. Bunu işte sığınmacılara falan bağlayan da var. Haklılık oranı da var tabii ki. Ama ben tek öyle olduğunu zannetmiyorum. Hastaneler uğrak yerimiz oldu ya maalesef. Hastaneden çıktım. Alçımı yenilemediler. Çıkık olduğu için riskliymiş biraz, gözüküyor mu? Şuradan azıcık kestiler. Bu şişlik belki iner diye rahatlattılar. Zaten çok zor ikna ettim. Ee, resmen şey dedi doktorlar. Sekreter, doktor falan. Nereden aldıysanız oraya gidin muamelesi çektiler. Nerede yaptırdım falan filan. Ankara'da yaptırdım. İşte biz müdahale edemeyiz. Cart curt dedim, böyle böyle elim şiş. Ondan sonra şey yaptılar. İyi bakalım bir giriş açtır da bakalım dediler ve kestiler. Çok da güzel oldu. Bura niye bu kadar darmış ya? Girerken fark etmemiştim.
Biraz rahatlar umarım ya. Biraz kolunu yukarıda tut dedi de hiç kolay değil böyle durmak. Hatta yürürken şöyle falan yürüyorum. Allah kimseyi hastaneye düşürmesin. Çok zor yerler. Sağlık çalışanları da yani en alt kademeden en üst kademeye hepsi çok büyük emek veriyorlar. Yani üç beş tane kötü örneğe bakıp da insanlar sağlık çalışanları hakkında kötü şeyler söylemesinler. Çok büyük fedakarlık yapıyorlar. İnanın hepsi çok kıymetli, çok değerli. Hastaneye düşen anlar bunu yani. Hastaneye Allah kimseyi düşürmesin ama düşen de ne demek istediğimi anlayacak. Doktorlarımız başta olmak üzere hepsi çok kıymetliler. Sağlık öyle bir şey ki düşmeden asla şükretmiyorsunuz. Etmek lazım. Düşmeden şükretmek lazım. Düştükten sonra zaten kolay. Kolum ağrıdığı için böyle tutmaya başladım. Kolunuzun kıymetini bilin.